Günün nasıl geçtiğini fark etmeden bitirdiğin oluyor, değil mi? Sabah diyorsun ki bugün halledeceğim. Ama akşam olduğunda hiçbir şey yapmadığını fark ediyorsun. İşte bu zaman yönetimi eksikliği ve çoğu insan farkında bile değil. O yüzden sürekli ne diyoruz? Zamanım yok. Zamanı yönetememek sadece işleri geciktirmez, hayallerini de erteler. Peki zamanı nasıl kontrol altına alırsın? Birincisi planlayarak. Günün başında 3 önceliğini belirle. Ne yapacağını bilmek zaman kazandırır. İkincisi zamanı bloklayarak, yani belli saatleri sadece tek bir işe ayırarak. Odaklanmak zamanın kontrolünü eline almak demektir. Üçüncüsü hayır demeyi öğrenerek. Her şeye yetişemezsin. Önceliğin senin hedeflerin olmalı. Başkalarının acil işleri değil. Arkadaşlar, unutmayın, zamanı yönetemeyen hayalini başkasına teslim eder. Bu video sana iyi geldiyse daha fazla verimlilik ve network tüyosu için takipte kal.